Emeklinin bayram ikramiyesinde yapılacak olan o artış için sona gelindi. 3 bin lira olan bayram ikramiyesinin %33'lük artışla 4 bin lira olması öngörülüyor.
Gözler emekli ikramiyesine çevrildi. Zam oranı için geri sayım başladı. Milyonlarca emekliye her yıl ödenen ikramiye için çalışmalar sürüyor.
Ramazan ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere senede iki defa emeklilere verilen bayram ikramiyelerinde şu anda bir artış bekleniyor. En son geçen sene %50'lik bir artışla 3000 lira olmuştu. Bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bununla ilgili bir yasal düzenleme yapılması bekleniyor. Elbette ki hükümetin masasında farklı formüller var.
Yeni haftada zam oranına karar verilmesi durumunda düzenlemenin Meclis Başkanlığı'na gönderilmesi bekleniyor.
Bununla ilgili olarak konuşulan rakamlar geçen seneki gibi %50'lik bir artış olması yönünde. Eğer şayet %50'lik bir artış olursa 4500 lira bir bayram ikramiyesi oluyor. %100'lük bir artış olursa 6000 liralık bir bayram ikramiyesi oluyor. En son konuşulan masadaki formüllerden bir tanesi ise %33'lük bir artışla 3000 lira olan bayram ikramiyesinin 4000 liraya tamamlanması. Bu senede iki defa hem Ramazan bayramında hem de Kurban bayramında olmak üzere iki kere ödeniyor.
3000 lira olan ikramiyenin %33'lük artışla 4000 liraya çıkması öngörülüyor.
Yani eğer 4000 lira olursa bir bayram ikramiyesi hem Ramazan hem Kurban'da olmak üzere toplamda 8000 liralık bir bayram ikramiyesi emeklilere verilmiş olacak.
Bu yılda Mart ve Haziran aylarında bayram ikramiyesi ödenmesi planlanıyor.